Bugün çok fazla kişinin yaşayıp adını bile koyamadığı bir meseleden bahsedeceğim. Şişkinlik, kabızlık, ani karın ağrıları. Bir gün rahatken ertesi gün tuvalete çıkamamak. Aslında çoğu zaman bu tabloya irritable bağırsak sendromu diyoruz. Burada bilim bize çok güçlü bir ipucu veriyor. Bütirat. Yapılan birçok çalışmada bütiratın özellikle İ B S hastalarında bağırsak duvarını güçlendirdiği ve iltihabı azalttığı gösterilmiş. iki bin on ikide yapılan randomize kontrollü bir çalışmada bütirat kullanan İ B S hastalarının karın ağrısı şikayetlerinde anlamlı bir azalma görülmüş. Bir başka çalışmada düzenli bütirat takviyesiyle dışkılama sıklığı ve kıvamında ciddi iyileşmeler olduğu, hatta bağırsaktaki inflamasyon düzeylerinin düştüğü saptanmış. Kronik kabızlık yaşayan bireylerde ise bütirat kolon hareketliliğini arttırarak hem geçiş süresini kısaltıyor hem de bağırsağın iç yüzeyinin bütünlüğünü onarıyor. Burada karşımıza yepyeni bir şey çıkıyor. Türkiye'de ilk kez kullanılan çok özel bir teknolojiyle üretilmiş doğal kaynaklı bir bütirat formu. Direkt bağırsağa ulaşıyor, orada çözünüyor ve sistemi kaldığı yerden desteklemeye başlıyor. Aslında eksik olanı yerine koyuyorsun ama doğru yerde, doğru formda.